İslam ve Toplum. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Abdülaziz Dirini rahmetullahi aleyh. İmanla ölmek için. Bu zat buyuruyor ki, bir gevşeklik ve gaflet içinde yaşıyorlar insanlar bugün, hayret. Uyanmamız lazımdır acele bu gafletten. Yoksa olmaz kurtuluş ebedi felaketten. İbadetten kaçmanın iki sebebi vardır. Biri, İslamiyete kesin inanmamaktır. İkincisi, İslam'a inansa da faraza pek önem vermemektir emirlere, farzlara. Yani bu emirleri mevki sahibi olan kimselerin emrinden hafif görür çok insan. Her iki sebeple de ibadetten kaçınmak mümine yakışmayan kötü bir haldir ancak. Zira iman etmenin işareti bir tektir. O da ibadetleri yerine getirmektir. Nitekim Resulullah açıkça tekrar tekrar o sonsuz azapları bildiriyor aşikâr. O sadık ve emindir. Söylemez asla yalan. O hak söyleyicidir. Doğru söyler her zaman. Şimdi bazı insanlar ona inanmıyorlar. Yahut inansalar da hiç önem vermiyorlar. O halde o Resûle bir yalancıya olan güven dahi olmazsa nasıl olur o iman? İmanım vardır demek insanı kurtaramaz. Dinin emirlerine uymak da lazım esas.
Öyleyse ey Müslüman, eyle hemen istiğfar, şehadeti söyleyip iman et şimdi tekrar. Biri ona sordu ki, iman ile dünyadan gitmek için acaba ne yapmalı Müslüman? Buyurdu, bunun yolu en son Allah demektir. Son söz Allah olmazsa o zaman felakettir. Adam bunu öğrenip gidiyorken evine, çağırdı o adamı yanına tekrar yine. Buyurdu ki, evladım, öğrendin cevabını. Ne zaman anacaksın peki Allah adını? Dedi ki, son nefesim gelince işte o an hemen Allah demeye başlarım ben o zaman. Buyurdu, ne zamandır o dediğin son nefes? Dedi, Allah'tan başka onu kimse bilemez. Buyurdu, şu anda da gelebilir mi yani? Dedi, hiç belli olmaz, gelebilir tabii. Buyurdu, şimdi ecel gelebilir diyorsun. Niçin Allah demeyi sona bırakıyorsun? Şimdiden acele et, an Rabbinin adını. Belki ölebilirsin, ne beklersin yarını? Ecel öyle aniden gelebilir ki evlat, bir kez Allah demeye bulunmaz belki fırsat. Öyleyse sen şimdiden başla Allah demeye. Belki olmaz zamanın son anda söylemeye.
Hayat denen kandil söner.
Sevgili dinleyicilerimiz, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı Ölüm Bana Müjdedir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Mesnevi'de şöyle anlatmaktadır. Ölüm, Müslüman için korkulacak bir şey değildir. Ölümden inanmayan kimse korkar. Çünkü onun tek sermayesi dünyadır. Sonrasına inanmadığı için dünyada ne yapabilirsem kârdır diye düşünmektedir. Müslüman içinse esas hayat öldükten sonra başlayacak. Bunun için Allah dostları her zaman ölümü bir müjde olarak görmüşler. Bir odadan diğer odaya geçiş, alt kattan üst kata çıkış olarak kabul etmişler.
Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'nin hizmetkarının kulağına, "Ey akılsız, efendini sen öldüreceksin" buyurdu. Hazreti Ali bundan sonrasını şöyle anlatır. Şüphesiz Peygamber Efendimiz vahiy ile Allahü Teala'nın bildirmesiyle söylerdi. Bunun için beni o kimsenin öldüreceğini biliyordum. Hizmetçim beni her gördüğünde derdi ki, ne olur beni öldür, benden kötü bir şey meydana gelmesin, ölümüne ben vasıta olmayayım. Ben de ona şöyle cevap verirdim. Madem ki Peygamber Efendimiz böyle buyurdu, onun sözleri boş sözler değildir. Ölümüme sen sebep olacaksın. Kul için kadere razı olmaktan başka çare yoktur. Oysa yalvarıp yakarır, aynı sözleri değişik şekilde tekrarlardı. Kılıcını bedenimde parçala, ta ki sonum fena olmasın, bedenim ebediyen yanmasın. Allahü Teala ne takdir ettiyse o olur. Onun dışında bir şey söyleyemem. Sana bunun için düşmanlık da besleyemem. Öyleyse bu işin sırrı nedir? O hakikata ait bir sırdır. Bu sırrı söyleyemem. Hazreti Ali devamla buyurdu ki, ben katilimi gördükçe asla ona kızmazdım. Çünkü ölüm bana kendi canım gibi azizdir. Bu görünüşteki ölüm gerçekte dirilik, görünüşteki yokluk hakikatte ebediliktir. Çocuk ana karnından ayrılınca yeryüzü ona yeni bir konak olur. Ölüm bize bir arzu, bir aşktır. Bana ölüm tatlı gelir. Ölüm bana dirilişin müjdesidir. Benim hayatım ölmemdedir. Aşıkların hayatı ölümle başlar. Eninde sonunda bu geçici yerden ayrılacağız. Çünkü ayet-i kerimede muhakkak ona döneceğimiz bildirildi. O kimse tekrar gelip Hazreti Ali'ye dedi ki, ya Ali, ne olur beni öldür de bu kötü iş benden meydana gelmesin. Ben sana kanımı helal ediyorum. Yeter ki bu kötü iş benden olmasın. Hazreti Ali ona şöyle cevap verdi. Her zerre bir katil olup elinde hançerle seni öldürmek istese, sen beni öldürmedikçe sana bir kıl ucu kadar zarar veremez, kimse kaderde yazılanı değiştiremez. Fakat tasalanma, ben sana şefaatçiyim. Bu vücudumun benim yanımda bir değeri yoktur. Bu zahiri ölüm benim için bağ bahçedir. Bir Şaban ayının son cumasında Peygamber Efendimiz Ramazan ayının faziletlerini anlatıyordu. Bir ara Peygamber Efendimiz ağlamaya başladı. Orada bulunan Hazreti Ali sebebini sordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz buyurdu ki, ya Ali, Ramazan ayında sen namaz kılarken seni kılıçla yaralayacaklar, sakalını başının kanıyla boyayacaklar. Ya Resulallah, bu hal dinime bir zarar getirecek mi? Dinimin selametiyle mi olacak? Evet, dininin selametiyle olacak. Benim için bu üzülecek bir şey değil, bana müjdedir. Nihayet Hicretin kırkıncı yılında Ramazan ayının on dokuzuncu günü sabah namazından çıkarken Hazreti Ali'yi kandırılan o kimse zehirli kılıçla yaraladı. Ramazan'ın yirmisi Cuma gecesi sevdiklerine kavuştu. Yaralandıktan sonra şöyle vasiyet etti.
Beni yaralayana eziyet etmeyin, aç ve susuz bırakmayın. Kendisini hoş tutun, yatağı yumuşak olsun, kendisini affettim. Bu arada kendisine ikram edilen sütün yarısını içip yarısının da kendini yaralayan kimseye verilmesini vasiyet etti. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, bir erkek haramdan para kazandığı zaman bunu yiyen karısına ve çocuklarına günah olmuyor, mesuliyet erkeğin oluyor. Bunu öğrenmiştik diyor. Peki haram yedikleri için karısında ve çocuklarında olumsuz şeyler de olur mu? İslam'a aykırı durumlar ortaya çıkar mı? Yani bu haramın tesiri olur mu diyor üzerlerinde.
Efendim e, hesabı onlara sorulmaz ise de yani tayyip kazanç, yani temiz olan, helal olan insan vücudunda meydana getirmiş olduğu enerjiyle Allah-u Teala'yı hatırlaması, ibadet etmesi kolay olur. Ama şüpheli veyahut da haramdan geliyorsa bu hangi sebeple hangi yolla gelirse gelsin, din büyüklerin hayatlarına bakıyoruz, bunlardan sakınmışlar. Hatta İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala anh için anlatılır, hayatında anlatılırken işte Küfe'de e, bir sürü koyun sürüsü çalınmış. O koyun sürüsü çalındıktan sonra yedi sene koyun eti yememiş. Çarşıdan satın alıp da yememiş. Yani bir o bölgede demek ki bir koyun ömrü en fazla yedi sene devam ediyor ki e, bunu bildiği için de yedi sene ne kasaptan almış ne de aynı şekilde e, canlı koyun almış.
Canlı koyun almış.
Çünkü o canlı koyun alsa o çalınanlardan birisi olabilir.
Hırsızlık olabilir.
Olabilir. Yani bu derece aynı şekilde e, dikkat et, dikkat etmişler, sakınmışlar. Hatta İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadına göre e, avuç ayası kadar sıvı necaset namaza mani değildir. Ama bir gün Dicle Nehri kenarında kendisinin elbisesini habire yıkadığını görüyorlar. Diyorlar ki efendim siz böyle buyurmuştunuz. O fetva buyuruyorlar, bu takva. Dolayısıyla ee, bunların zararı olur mu? Tabii. Tehlikeli yerde bulunan, tehlikeli e, bir konumda bulunan, yani uçurumun kenarında bulunan oraya düşebilir. Yanlış insanların arasında bulunan, onların zulmeti bunu da kaplar ve bunu da aynı şekilde perişan edebilir. Bidat ehlinin arasında bulunan itikadında aynı şekilde sarsıntı geçirebilir. Hatta kaybedebilir bile, Allah-u Teala korusun. Onun için e, din büyükleri Mızraklı ilmihalde bu ifade çok geçiyor. Hazar etmişler. Yani sakınmışlar.
Sakınmışlar.
Ee, peki öbürüsü ne? Ha, öbürüsü e, kocasının aynı şekilde yapmış olduğu bu kazanç sebebiyle çocuklarına ve hanımına günah olmaz. Yani ahirette bunlara hesap sorulmaz bu konuda. Haram helal karışık getirdi. Bunlar da aynı şekilde yediler. Ama bunlarda da onun tesiri gözükür mü? Gözükür.
Bir başka dinleyicimiz diyor ki, Kız Teknik Lisesi'nde grafik okuyorum. Sınavı kazanmak için kurslara gitmemiz gerekiyor. Şu anda arkadaşlarım da yetenek sınavlarına girmek için kurslara gidiyorlar. Ben de istiyorum ama hep insan sureti ve insanın kendisi çizdiriliyor. Sınavda da bundan sorumlu tutuluyor. Sitenizde yazılı olanları okudum, tereddütte kaldım. Benim için bu zaruret sayılır mı? Çizim yapmam günah mıdır?
Zaruret sayılır mı? Sayılmaz. Zaruret değil. Yani o yapmazsa aynı şekilde ne bileyim öldürülecek, aç kalacak, açıkta kalacak, çıplak kalacak neyse. Böyle bir durum söz konusu değil. Böyle bir durum söz konusu değil. Ee, ancak hani çıkış yolu itibariyle, çıkış yolu itibariyle ha, ileride dinime hizmet ederim, hizmet edebilirim, hizmet ederim, hizmet niyetiyle orada faydalı işler yapmak ve dine faydası dokunabilecek şeyleri çizmek maksadıyla onlar gösterdi, o da çizebilir. O kadar kurtarır.
Bir başka dinleyicimiz, dinleyicimiz üç madde halinde soru yöneltmiş ama ben birleştirerek sormak istiyorum. Diyor ki, Kufeliler Hazreti Hüseyin'i neden şehit ettiler? Onlar kafir miydi, İslam düşmanı mıydı? Hazreti Hüseyin Emevilerin zulmünü ortadan kaldırmak için yola çıktı deniyor. Bu ne demektir? Emevi zulmü diye bir şey var mıdır? Abbasiler Emevilere neden düşmandı? Abbasiler Emevi tarihini neden yalan yanlış yazdılar?
Tek bir soruyla bunlar aynı şekilde, bunlar böyle e, geniş bir konu.
Soru. Geniş bir konu ama.
E, şimdi Abdullah İbni Sebe'nin çıkardığı bir fitne var. Bu Yemenli bir Yahudidir. Hazreti Ali radıyallahu anh hazretlerine yaklaştı. Hatta Cemel vakası da bunu çıkardığı fitne neticesinde zuhur etti. Halbuki Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe validemiz anlaşmıştı. Hemen baktı ki bunların anlaştığını görünce hemen adamların bir kısmını Hazreti Ayşe validemiz tarafına gece, bir kısmını da Hazreti Ali radıyallahu teala anh hazretleri arasına soktu. Ve karşılıklı ok atışına. Ondan sonra da aa karşı taraf saldırıyor, karşı taraf saldırıyor. İki ordu birbiriyle aynı şekilde vuruşma durumu söz konusu oldu. İki taraf birbiriyle vuruşma durumu söz konusu oldu. Tezgahı onlar kurmuştu. Şimdi e, nerede bir fitne çıkarsa altını kaldırsan ya Yahudi ya İngiliz çıkıyor, tamam.
Evet.
Geçen gün ee, bir makale okuyordum. Makalenin sonunda enteresan bir şeye rastladım. Yakında olmuş bu. Amerika'da bir televizyon yorumcusu, sunucusu daha doğrusu. Bir program sunuyor. Sunarken e, bir konu hakkında bunu kim yapmıştır diye tereddüt ederseniz İngiliz deyiverirsiniz diyor. Tamam. <laughs> Yani İngilizlerin bu yapmış olduğu, dünya çapında yapıyorlar bunu. Götürüyorlar aynı şekilde bir fitne mi sokuyorlar? Evet. Yahudiler de aynı şekilde. Yahudiler de. Peki bu iki milletin bunu yapmasının sebebi nedir? İngilizler de Yahudiler de kendilerinin asil, yani hakiki manada insan, diğerlerinin de köle olduğunu kabul ediyorlar. Diğer insanlar bize hizmet edecek. Biz efendi, onlar köle. Bu gözle bakıyorlar. Bunun için de, bunun için de bu diğer insanlar birbirleriyle dövüşsün, birbirleriyle boğuşsun. Bizim aynı şekilde onların başına uygun gördüğümüz bir adam onların başına gelsin, otursun. O da bizim kölemiz olsun. Bizim emirlerimizi tatbik etsin. Ve böylece biz orayı sömürmeye devam edelim. Bizim hükümranlığımız devam etsin. Bunun için de e, mesela İsa Aleyhisselam'ın dinini bozan Yahudilerdir. İşte Pavlos diye birisi çıkmıştır. Yahudidir. İşte bana gökten indi, bana dedi ki işte beni niye taciz ediyorsun? Sen kimsin? İşte ben ta- Tanrı İsa'yım. Allah'ın oğlu İsa'yım dedi. Ve bu Hristiyan literatüründe e, İncil'lerin içerisinde bu adam bir sürü aynı şekilde şeyler hüccettir, senettir. Ha diyeceksin niye yapmış? Adam kininden, şeyinden ve netice itibariyle de e, onu bozmak için bir ömür vermiş, ömür vermiş.
Evet.
Şimdi e, bizi dinleyenlerin hatırına gelebilir. Can bunlar yapıyor da başkaları niye yapmasın falan. Şimdi İngiliz de yaratan Cenab-ı Hak, Yahudi de yaratan Cenab-ı Hak. Bir gün Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, işte tam ilmihali hazırlayan e, zat, Hüseyin Hilmi Efendi talebesi. Daha genç, e, işte lise, üniversite, e, lise yıllarında üniversiteye yeni giriyor. E, böyle birisinin çok yanlış ve hata yaptığını görünce Hüseyin Hilmi Efendi e, rahmetullahi aleyh şaşalamış. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri bu hali görünce demiş ki ben de senin şaştığına şaşırdım. Kötülük için yaratılan bir kimseden kötülük meydana geldiği zaman niye şaşırıyorsun? Bu kimseden iyi bir şey meydana gelseydi o zaman şaşmak lazımdı buyuruyorlar. Yani akrep bal yaparsa o zaman haber olur bu. Akrep soktu.
O zaman o zaman şaşılır.
Ha, o zaman şaşılır. Akrep akreptir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bazılarını bazıları için aynı şekilde yani bu fitneyi çıkarmak, körüklemek, yani kendi nimetinin kadir ve kıymetini bilmeyen veyahut da aynı şekilde isyan eden, inkar eden neyse bunları yaratmış. Bunlar da oralarda aynı şekilde fitneler çıkartıyor. İşte bu Yahudi fitnesi Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri taraftarı Şia diye çıktı ortaya.
İşte sonra Şiilik şeklinde. E ki bu e, Abdülkadir Geylani Hazretleri e, Şia'nın yirmi ana kola ayrıldığı ve bu, e, e, bu kolların da ayrı ayrı böyle acayip kollar olduğu. Mesela yetmiş iki bidat fırkasının çoğu bunlardandır. Ya öyle acayip garayip haller e, zuhur etmiş ki mesela Hazreti Ali radıyallahu anh'ın ilah diyenler var bunların. Ondan sonra e, çok garip şeyler. Mesela gök gürültüsünün Hazreti Ali'nin sesi, şimşeği Hazreti Ali'nin kamçısını vurduğu, onun aynı şekilde e, kamçısının e, sesi veya görüntüsü neyse bu şekilde böyle inananlar olmuş.
Sesi.
Ha bunların içerisinde hani makul olanları da var. Hazreti Ali radıyallahu teala Hazretlerini seviyor. Fakat bu sevgide de ölçü mölçü falan da yok ellerinde bazen. Bu sefer Eshab-ı Kiram'a düşman olmuşlar. E bir taraftan da mesela hariciler çıkmış. Onlar da Hazreti Ali'ye ve Ehl-i Beyt'e düşman. Acayip garayip bir şekilde. Niye düşman oluyorsun, niçin yapıyorsun falan. Ama hikmet ilahi altını kurcaladığın zaman ya Yahudi çıkıyor, ya İngiliz çıkıyor, ya bilmem ne çıkıyor falan. Şimdi bu Küfeliler de aynı şekilde bu Şia taraftarı. E güya Hazreti Ali'yi sevdiklerini iddia ediyorlar. Hazreti Hüseyin'e davet, e, davetiye gönderiyorlar. Gel diyorlar, seni halife yapalım. Gel seni halife yapalım. E şimdi şartlar müsait. Ehl-i Beyt'ten bir zat. Hazreti Hüseyin radıyallahu teala Hazretleri, tabi bir de Allah-u Teala'nın takdiri var. Hazreti Hüseyin biliyor Allah-u Teala'nın ezeldeki takdirini. Çünkü Peygamberimiz haber veriyor şehit olacağını. Ve gittiği zaman e, bu çağıranlar ihanet ettiler. Çağıranlar ihanet ettiler.
Tuzak hazırladılar yani bir yerde.
Ha, tuzak hazırladılar. E şimdi orada ama öyle bir yaygara kopardılar ki bunun faturasını Emevilere çıkardılar. Yezid'e çıkardılar. Evet, Yezid iktidarda ama şehit edenler şey değil. Yani onun adamları değil. Karşı taraf aynı şekilde ihanet etti. Madem çağırdın aynı şekilde ordunla bunu korusana. Hatta Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazretleri beni diyor hem davet ediyorsunuz hem de aynı şekilde benimle savaşıyorsunuz diyor. Bu ne menem iştir. Böyle bir garabet iş var. E daha sonra da o e, Muhtar Sakafi miydi neydi? Tuttu o adam aynı şekilde böyle ağlama, zincirlerle vurulma meselesini Emevilere karşı iktidarı onların elinden alabilmek için aynı şekilde uydurduğu bir şeydir. Uydurduğu bir şeydir. Tabii hani dinleyicimize soruyor. Bunun altında yatan nedir? Bunun altında yatan nefistir. Benim dediğim olsun. Veya bana yaramayan kimseye yaramasın. Bana yaramıyorsa başkasına da yaramasın. Yani bencillik, egoistlik ee, ve bir yerde de aynı şekilde iktidar kavgası güdenlerin ekmeğine yağ sürüyor. Ha, Yahudinin de ekmeğine yağ sürüyor. Dolayısıyla bu hadise parçalanmayı ve Müslümanlar arasında kamplaşmayı, birbirlerine düşman olmayı temin etti. Habire bunu körüklemiştir. Habire bunu körüklemiştir. Ve böyle bir ortam mı? Evet, böyle bir ortam. Ee, ve e, şey itibariyle de e, Emevilerden iktidarı alabilmek için de bu yollara başvurmuşlar, başvurmuşlar. Şimdi Emevilerden sonra Abbasiler devreye giriyor.
Ha, dinleyicimiz diyor ki Abbasiler niye onları kötülemiş? Şimdi bir hikaye anlatırlar. Yaşlı bir müdür, yeni genç bir müdür gelmiş. Demiş evlat ben bırakıyorum. Sana demiş üç tane zarf bırakıyorum. İşler biraz sarpa sardığı zaman birinciyi, biraz daha sarpa sardığı zaman ikinciyi, artık çıkmaza girdiğin zaman da üçüncüyü açarsın. Peki. Bakmıştı falan filan derken bakmış yani kontrol edemiyor, hemen zarfı açmış. Diyor ki beni kötüle. Başlamış. O müdür var ya işte yedi, içti, yıktı, yaktı falan filan. Üçüncüsü aynı şekilde e, ikinciyi açıyor falan. İşte diyor o soygunlar yaptı. Kendi akrabası taallukatına yedirdi içirdi. Biz onları telafi ediyoruz falan. Gene düzelmiyor. Diyor üçüncüyü açayım ne var? Diyor ki benim gibi üç tane zarf yaz. <laughs> Yolun sonuna geldin diyor. Yolun sonuna geldin.
Evet.
Yani e, Türkiye'de de aynı şekilde siyasi iktidarlar öyle değil mi? Bugüne kadar gördüklerimizden çoğunda öyleydi. Eskiden şöyle ya Türkiye Cumhuriyet Devleti kuruldu, Osmanlı kötülendi ya.
Evet.
Osmanlı nesi var da kötüledin sen? Vatan hainliğiyle ilan ettik onları. Osmanlı sultanların hepsini aynı şekilde saf dışı ettik. Yani onlarla irtibatı kopartmak için tabii sonradan bakıyorsun ki bunun altında yine İngiliz ve Yahudi çıkıyor. Mesela harf devrimi bile yapıldı. Ya onun üzerinde şu anda hiç kimse konuşmuyor. Hala o yerinde duruyor. Niye yaptınız? Niçin yaptınız? Niçin yapıldı? Modernleşmek. Neyin modernleşmesi? Bir gecede insanlar cahil oldu mesela. Habire tukaka tukaka falan. E, okullarda aynı şekilde habire böyle uydurulmuş senaryolarla e, vatanı sattı kaçtı. Vatanı sattı kaçtı Vahidettin Han. Halbuki e, Mustafa Kemal Anadolu'ya gönderen, eline ferman veren ve altın veren de Sultan Vahidettin Han. Kitaplarda yazıyor, arşivlerde de bu belli. Arşivlerde bu belli. E şimdi Abbasiler niçin kötülemesin ki Emevileri? E tabi Abbasiler şimdi Hazreti Abbas radıyallahu anh Hazretleri'nin soyundan geliyor. E, onun soyundan geldikleri için de e, bir iktidar mücadelesi var. Ama Abbasi halifelerin hepsi aynı mıydı? Hayır. Emevi halifelerin de hepsi aynı mıydı? Hayır. Mesela Emevi halifeleri içerisinde Ömer bin Abdülaziz Hazretleri var. İkinci Ömer namıyla maruf. Abbasi halifelerinden Harun Reşid Hazretleri var. Çok mübarek bir zat. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri de mübarek. Şimdi külliyen böyle karaladığın zaman aa, hiç olmaz. Onun için de ehl-i sünnet alimleri doğruyu yazmış. Ha, Abbasi halifeler içerisinde de fasık olanı var, bidat ehli olanı var. Yani istikameti düzgün olanı var. Mesela Abbasi halifeler de çok enteresan. Şimdi mesela Şiilerde Emevi düşmanlığı var. Hazreti Muaviye düşmanlığı var. Yezid düşmanlığı var. Halbuki Abbasiler Ehl-i Beyt imamlarını hapiste tutmuşlar biliyor musun hep?
E şimdi Ehl-i Beyt sevgisi varsa onlara karşı niye böyle bir tavır almıyorsun? Acayip garip bir şey bu. Nereye koyacaksın bunu? E adam mesela düşmanlık ediyor, bağırıyor, çağırıyor. E peki bu böyle olmuş diyorsun. O zaman susuyor. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretlerine bu Şia'nın bir kolu var. Şeyhayn Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'e haşa sövüyorlar. Küfürle itham ediyorlar. Bu derece azgın.
İbadet diye yapıyorlar.
İbadet diye yapıyorlar. Bir gün böyle birisi aynı şekilde şey yaparken dedim ya, bunu niçin yapıyorsunuz? İşte Hazreti Ali'ye aynı şekilde elinden gasp etti, ona kötülük etti, onun için yapıyorum. Ha, onun için yapıyorsun. Peki Hazreti Ömer, Hazreti Ömer gerçekten senin dediğin gibi kötü olmuş olsa Hazreti Ali nasıl bir, birisiydi? Dedi yiğittir dedi. Allah Teala'nın arslanı. Allah Teala'nın arslanı Hazreti Ömer'den korkar mı? Korkmaz dedi. Peki kızını niye verdi o zaman o zaman? Ha öyle deyince şaşırdı kaldı. Ya sen diyorsun ki Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri haşa kafir. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazretleri kızını kafire nasıl verir? Allah Teala'nın aslanı. Ya şimdi fasık bir Müslüman bile aynı şekilde kızını kafire vermez ya. Allah Teala'nın arslanı kalkar da aynı şekilde kızını kafire verir mi ya? Olur mu böyle şey, böyle saçma şey?
Korktu desen o da hakaret olur.
Ya korktu desen hakaret. İki yüzlü davrandı dersen ciğerparesini nasıl aynı şekilde sattı, nasıl ateşe attı? Velhasılı ne tarafından tutarsan hani e, çok özür dilerim. Hani iki tarafı necaset, heh, kirli değnek ne tarafına değdirsen o tarafı gider.
Kirli değnek.
Dolayısıyla efendim e, için içerisinde hırs var, nefis var. Ondan sonra Allah Teala muhafaza buyursun. Şeytan da devreye giriyor. E, bu iş için yaratılmış Yahudisi İngiliz de girip de bu ateş körükleyince adam ne olduğunu bile bilmiyor. Düşmanlık yapıyor da neye düşmanlık yaptığını bile bilmiyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.